Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere femur başı avasküler nekroz hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Femur başı bizim uyluk dediğimiz kemiğin en üst kısmını oluşturuyor ve eklem bölgesi içinde kalıyor. Özellikle uzun dönem steroid kullanan hastalarda, kan hastalıkları olanlarda, travmaya bağlı olarak femur başında bölgesel hücre ölümleri ve buna bağlı olarak da kemik kaybı ve yük taşıyan bölgede çökme meydana gelebiliyor. Bu gibi durumlarda hasta bize genellikle kalçada ağrı ve hareket kısıtlılığı ile başvurabiliyor. Burada biz tanı için normal grafileri ya da MR'ı kullanabiliyoruz. Özellikle erken tanıda MR bizim için oldukça önemli ve bu tanıya göre de nasıl bir tedaviye yönleneceğimize karar veriyoruz. Bugün bahsedeceğimiz hastamız 30 yaşında. Bize kalça ağrısı ve üzerine basamama şikayetiyle gelmişti. Hastamızın çekilen MR'ları sonucunda avasküler nekroz olduğuna karar verdik ve femur başında çökme olmadığı için core dekompresyon ameliyatı ve beraberinde de kök hücre uygulaması yaptık. Bu hastamızın 15. gününde fizik tedavisine başladık. Şu anda da yaklaşık olarak 50. gününde ve hastamız sorunsuz olarak ağrısız bir şekilde yürüyebilmektedir. CARIA Ortopedi hareket kazandırır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.